İyi akşamlar. Evde çalıştıran öğretmenin e, Auzef İngilizce ikinci dönem e, finale hazırlık derslerimizle yine bir aradayız. E, Unit eight, sekizinci ünite e, ile başlıyoruz. Biliyorsunuz vize sınavlarına yedinci üniteye kadar sorumluydunuz. yediden sonra on dördüncü üniteye kadar da e, finalde, yani bütün birinci üniteden on dördüncü üniteye kadar sorumlusunuz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Unit eight, sekizinci ünite, Appearance and Personalities. E, appearance görünüş, e, personalities kişilik. E, personal kişilik demek zaten. E, dış görünüş ve kişilik özelliklerinden bahsederken kullanılan sıfatlardan bahsedeceğiz burada. Yani e, kişilik ve dış görünüş konusu ana temamız. Şimdi iki soru kalıbı burada çok önemli. Birincisi what are you like? Nasıl birisin? İkincisi what do you look like? Nasıl görünüyorsun? Birinci soru kalıbı söyleyemedim. Birinci soru kalıbımız what are you like? Nasıl birisin? Kişilik özelliklerini sorarken kullandığımız bir soru kalıbı. What do you look like? Look bakmak, görmek demek zaten. Ee, nasıl görünüyorsun soru kalıbı da dış görünüşle ilgili, bir kişinin dış görünüşünü kullanırken kullandığımız soru kalıbı. Evet, aslında bu ünitenin özü bunlar, bu şekilde e, şekillenecek. E, what are you like da kişilik özelliklerini sorarken kullanıyoruz. Demin söyledim. E, what do you look like kişinin dış görünüşünü sorarken kullanıyoruz. Bunları bilmek çok önemli. Height yükseklik, bir kişinin boyundan, posundan bahsederken e, şu sıfatları kullanıyoruz. Tall, uzun, short, kısa, e, medium height, orta boyda, orta boylu anlamında da kullanılıyor. E, kişinin e, eyes, gözler demek. Gözlerden bahsederken brown eyes, kahverengi göz, black eyes, siyah göz, blue eyes, mavi göz. Blue mavi demek biliyorsunuz. Green eyes, yeşil göz. Green yeşil demek. Şimdi saçlardan bahsederken E, short hair, kısa saç. Short kısa demek zaten. Hair da saç. Blonde hair. Şimdi blonde sarışın demek. E, blonde hair sarı saç ya da sarışın olarak kullanılabiliyor. Long hair uzun saç. Long uzun demek. Tall da uzun demek. E, boyda tall daha çok kullanılıyor. Long e, saç da e, elbise uzunsa e, long dress diye kullanabiliriz. Burada saçta long hair, uzun saç diyoruz. Grey hair demişiz. Bu e, gri saç anlamında diye geçiyor. Gri saç ama aynı zamanda e, beyaz saç yerine de kullanılıyor. Yani beyaz saçlı insanlar için. E, weight kilo, kilodan bahsederken kullanıyoruz. E, mesela o for example örnek verirsek e, bu kilodan sıfatlar fat şişman, overweight kilolu, slim zayıf, ince. Bunları kelimelerin bu kelimelerin Türkçelerini e, bu ünite için iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu ünitede çok kullanılacak e, kişilik soruları dış görünüş sorularında. Mesela what are you like? Nasıl birisin? Bir kişinin kişilik özelliklerini sorarken kullanıyorduk. Bunu daha önce söyledim. Bu soruya cevap verirken hangi sıfatları kullanıyormuşuz? Bakalım. Kişilik özellikleri. Daha önce e, daha önceki sayfada saydığımız sıfatlar dış görünüş özellikleri sıfatlarıydı. Şimdi kişilik sıfatlarına geçince shy, utangaç, brave, cesur, honest, dürüst, unkind, e, kaba. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Rude da kaba demektir. O da Türkçe kaba anlamına gelir. Şaşırmayalım. Ee, ondan sonra generous, cömert, confident, e, kendinden emin, lazy, tembel, mean, cimri, serious, ciddi, funny, komik, eğlenceli, friendly, dost canlısı, arkadaş canlısı, curious, meraklı. Şimdi bir for example, bir örnek, bunun için bir örnek. What does your mother look like? Your, senin, mother, annen demekti. Annen. Ee, şimdi bakın ne diyorduk? What are you like? Kişilik sorularıydı. What does e, look like? Bu da görünüş sorusuydu. Annenin dış görünüşü nasıl diye sormuş. Burada dış görünüş özelliklerini kullanacağız. Dış görünüş sıfatlarını kullanacağız. She has black hair. Yani ne diyor? She neydi? Kızlar için o. Has, have e, burada sahip olmak anlamındadır. Has got diye de karşımıza çıkabilir bu. Şaşırmayalım. Has got ya da have Got diye de çıkabilir karşımıza. Sadece has, have de olabilir. E, iki türlü de çıkabilir. Bunu unutmayalım. E, o black siyah demekti. Hair saç. O siyah saçlara sahip. Yani onun siyah saçları var. And ve cümlemize devam ediyoruz burada. Green eyes. Green yeşil demek, eyes gözler ve yeşil gözlere sahip. She is short and fat. O kısa ve şişman. Evet. Ee, yine dış görünüş özellikleri bunlar. Kısa olması, şişman olması bir insanın yine dış görünüş özelliğidir. Kişilik özelliği değil. Kişilik özelliklerini saymış, saymıştık. Cesur, utangaç vesaire. Şimdi bir bakıyorum örneklere, daha net anlayacağız örnekleri gördükçe. What is your father like? Baban nasıl görünüyor? Senin, your, senin, father, baban. Evet, o iki soru kalıbını iyi, iyi bilmemiz gerekiyor. Burada e, neyden sor, ne sormuş oluyor? Kişilik özelliklerini sormuş oluyor. He is serious and funny. Evet. O ciddi ve komik, eğlenceli. He is always honest and helpful. He neydi? Erkekler için o. O, bakın bir de şunu unutmayın, aklımda, aklınızda bulunsun. Şimdi e, kişilik özellikleri sorulurken e, ne yapmıştık? Dış görünüşte has got, have got kullanmıştık. Burada yardımcı fiil olarak is, are, e, şimdiki zaman yardımcı fiilleri kullanılır. Yani kişilik sorulan, e, kişilik özelliklerinin sorulduğu sorularda is, are yardımcı fiillerini kullanıyoruz. E, ne dedik? He is always honest and helpful. He neydi? Erkekler için o. Always, daima, honest, dürüst, and ve helpful, yardımsever. Evet, bu da onun neyi? Kişilik özelliği diyoruz. Evet, exercises. Bu konuyla ilgili alıştırmalara bir bakıyorum. Ee, she lost ten kilograms. Now she is blah blah. Şimdi she neydi? Kızlar için o. O on kilo lost kaybetmek demek. Yani zayıflamak anlamında. on kilo kaybettim. Now şu anda, şimdi demek. Şu anda on kilo kaybetti. Şu anda o e, hangisi gelir? Bad kötü. Bununla bir alakası yok. Slim. O ince, zayıf gelir. Shy utangaç demişiz C'de. Utangaç olmaz değil mi? Bu konuyla alakası yok.
Two. İkinci soruda What is Mary like? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki sorunun cevabı olamaz demiş. Demek ki üç tane şık cevap olacak, bir tanesi olmayacak. Şimdi ne demiştik? Soru kalıbı iki çeşitti. What is your like ya da e, kişi ismi verip de sorarsa Mary e, nasıl görünüyor? Yani Mary'nin dış görünüş özelliklerini e, sormuş bir de burada. Mary nasıl birisi? Değil mi? Nasıl görünüyor değil, pardon yanlış söyledim. Görünmek does'la başlıyordu. Evet, Mary nasıl birisi? Evet, burada e, kişilik özellikleri soruluyor. E, çünkü is, are var yardımcı fiil olarak. Hemen oradan anlayabiliriz. Daha önce öyle demiştim. Kişilik özelliklerinde is, are'la e, sorabilir demiştim. Öbüründe do, does kullanıyor çünkü. Geniş zaman kullanıyor. Onun kişilik özellikleri insanın kolay kolay değişmeyecek. Öyle düşünün. O değişmez. O yüzden kişilik özelliklerini do, does kullanıyor. Ama dış görünüş, e, saçlarımızı kestirebiliriz veya dış görünüşümüzde değişiklik yapabiliriz. O şekilde düşünelim. A şıkkında hangisi bakalım. She has got blonde hair. She neydi? Kızlar için o. Has got gelir demiştim. Daha önceki soruda sadece has vardı. Has got, have got olabilir demiştim. Sahip olmak. Blonde hair sarışın demekti. O sarışın. Şimdi sarışın olması bir kişinin kişilik özelliği değildir. Ee, bu sorunun cevabı olamaz. Buradan anladık zaten. Bu dış görünüş özelliklerine verilecek bir cevap. Yani bu kişinin dış görünüş özelliği. Şimdi B şıkkına bakıyorum. She is e, curious. O meraklı. Bir kişinin meraklı olması kişilik özelliğidir. Dış görünüş değil. Bu cevap olabilir demiştik. E, zaten biz olmayanı bulacaktık. Bulduk. He, she is honest. She, o dürüst. Bu da bir kişilik özelliğidir. Bu da cevap olabilir. She is confident. Evet, o. Ee, şimdi ne dedik? D'de she is confident. Ee, E'de ne dedik? Bir ona da bakalım. Orada da kişilik özelliği mi yoksa şey mi? Ee, she is mean, cimri. O e, cimriymiş dedik. E, cimri olması da bir kişilik özelliğidir. Ha, bunun Türkçesini söylemedik. She is confident, kendinden emin. O da kendinden emin olması dış görünüş özelliği değildir. Bunların hepsi kişilik özellikleri. O yüzden doğru cevaba A dedik. üç. Üçüncü soruyu yapmıyorum. Sonra beraber çözeceğiz. Sizin yapmanızı istiyorum. Ee, four, bir de dördüncü soruyu da yapmıyorum. Ee, siz yapın. Sonra bir dahaki videoda beraber e, yani bir dahaki videoda çözelim. Siz de kontrol edersiniz. Kolay gelsin bakalım.